Vali İbrahim Akın halkımızı ahilik etkinliklerine davet etti. Kurduğu ahilik teşkilatı ile sosyal hayatımızı düzenleyen Ahi Evran'ı Veli'yi anmak ve ilkelerini yaşatmak amacıyla her yıl düzenlenen Ahilik Haftası etkinleri bu yıl on üç on dokuz Eylül tarihleri arasında kutlanacak. Konu ile ilgili bir açıklama yapan Vali İbrahim Akın, otuz dördüncü Ahilik Haftası etkinliklerine tüm Kırşehirlileri davet ederek, ahilik kutlamalarına Sayın Cumhurbaşkanımızın teşriflerini beklediklerini söyledi. Ahilik geleneğini yaşamak ve bu kültürel mirası gelecek nesillere aktarmak amacıyla her yıl Ticaret Bakanlığımız koordinesinde ülkemiz genelinde olduğu gibi Kırşehir merkezli olmak üzere çeşitli etkinlikler düzenlendiğini belirten Vali İbrahim Akın, bu sene otuz dördüncüsünü kutlayacağımız Ahilik Haftası programını en iyi şekilde gerçekleştirmenin gayreti içinde olacağız. on üç Eylül Pazartesi günü saat sıfır dokuz kaleden top atışı ile başlayacak Ahilik Haftası yedi gün sürecek çeşitli etkinliklerle devam edecek dedi. iki bin yirmi bir yılının Ahi Evranı Veli'nin doğumunun sekiz yüz ellinci yılı olması sebebiyle UNESCO tarafından ve Cumhurbaşkanlığımızca yayınlanan genelge ile Ahi Evran Yılı olarak ilan edildiğini hatırlatan Vali İbrahim Akın, Ahilik Haftası'nın on altı Eylül iki bin yirmi bir Perşembe günü düzenlenecek olan bölümüne Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşriflerini bekliyoruz. Ahi şehrine yakışır bir şekilde gerçekleştireceğimiz etkinliklerimize halkımızın katılımını bekliyoruz sözlerine yer verdi.